Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün pek çoğunuzun bildiği bir yazma, böyle taş rengi, ortası boş, çok da sevdiğimiz, sizlerin de çok sevdiği, çok beğendiği bir yazmaydı bu. Ben de çok beğeniyorum. Yazmamın markası Reyhan İpek. Reyhan İpek'in ortası boş yazmalarından şöyle kenarlarında desenleri var. Gene ben bunu en son açıp gösteririm size. Şuradan küçük bir kısmını açayım. Şimdi modelimize hiç başlamadan önce bu videodan başlayarak bundan sonraki videolar içerisinde hep e, bunun, bu yazmanın markasını gösteriyorum ya, iplerinde mesela sizlere hem markalarını söylüyorum hem de numaralarını söylüyorum. Bunlar kesinlikle reklam amaçlı değil hanımlar. Bunları artık reklam amaçlı olmadığını videoların en başında sizlere söylemek zorundayım. E, çünkü bununla ilgili yaptırımlar var. E, ben gene bunları paylaşacağım. Dediğim gibi Reyhan İpek'in taş rengi, zemin rengim taş rengi. E, buradaki iplerim altın başak hardal sarım dört yüz yirmi sekiz, çok biliyorsunuz zaten bu rengi. Gül kurusu leylak marka, e, yüz kırk iki numarası. Böyle bir yeşilim var. Son zamanlarda bunu çok fazla kullanıyoruz zaten. Çizmeli üç yüz on beş bunun numarası. Kına yeşilini andıran ama kına yeşili de değil, tam biraz daha açık bu. Bir de böyle bir rengim var. Bu da çizmeli beş yüz on altı bunun da numarası hanımlar. Şimdi bugün yapacağımız modelimiz de yazmanın içerisine yaprakları yapıp böyle geriye yatırmalı bir model olacak. Bunu motif motif yapmayacağım ben. E, yeşilleri tek seferde gitmek istedim. E, tek seferde ve en kolay yapabileceğiniz şekliyle sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bu modeli de Kırıkkale İğne Oyaları sayfasından Hayriye Hanım'dan esinlenerek yapacağım. Aynısı değil, biraz farklısı olacak ara modeliyle ve kendisiyle. Bunun yapımını da gene Instagram'dan isteyen arkadaşlarım olmuştu. Ee, umarım onlar da beğenirler. Şimdi hemen modelimizin yapımına başlayalım. Buradan da e, Hayriye Hanım'a çok teşekkür ederim. Evet hanımlar, taban zürafalarımı böyle orta büyüklükte hazırladım. Her zaman yaptığım gibi e, zürafa boyum bu sefer. Ben minik dağlı yapmayacağım bu modeli. Ondan dolayı da taban zürafalarımı bir tık e, daha büyük yaptım yani. Şöyle bir tane zürafa ilerliyorum. Buna geri dönüyorum. Buraya iki tane şöyle küçük gözleme yapıyorum. İpimi başa alıyorum. Ve yandakine gelip burayı iki, bir yapacağım.
Bir yapınca şöyle yukarıya doğru da çıktım. Bakın. Buradan hemen şu bir tanesini boş bıraktım. Bir diğerine gelip şöyle aşağıya doğru ineceğim. Düz bir şekilde indim. Bir tane daha yine yapalım sizlerle birlikte. Daha sonra hemen modelin yapımına başlayalım. Bir tane geldim. Burada şimdi artık arada zürafa bırakmıyorum yani bunu yaparken de. Geri döndüm hemen. İpim düğümlendi. Bazen olabiliyor. Böyle olduğu zaman ipimizi tekrar gerdirelim. Gene iki tane, iki ve bir yapıyoruz yani burada. Bir yaptıktan sonra da yukarıya doğru çıkıp şöyle düğümümü yukarıya aldım. Bunlar şöyle düz duracak hanımlar. Eğri yamuk durmayacak. Yukarıya doğru bakacak. Bir tanesini boş bıraktım. Bir diğerine şöyle iniyorum. Ara modelim benim bu şekilde olacak. Şimdi buradan zürafalar sayacağım. Biraz uzaklaşacağız şöyle. Bir, iki, üç, dört. Şimdi burada bir tanesini gene boş bırakıyorum. Şöyle fazla bir e, bolluk bırakmayacağım burada. Gerek yok yani. Geri dönüyorum buna. Ve düğümümü şöyle sola doğru aldım. Şimdi buradan yeşilimle gene başlıyorum. Şöyle yapacağım.
Yukarıya çıktım. Yukarı noktasına bir tane pırpır yaptım. Tekrar aynı yere geri geliyorum. Buradaki boşluktan tekrar yukarıya doğru çıkıyorum. Tekrar aynı yere geri geliyorum. Bir kez daha yapacağım. Buranın sayısını aslında ben üç tane yapacağım. Sizler buraya dört ya da beş tane de gene yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Pırpırını. Şu pırpırlarını diyorum. Yani ben burada üç tane bırakacağım. Daha fazla yapmak isteyenler bunu gene artırabilirler. Buradan aşağıya doğru indim. Burada inerken de hanımlar şu dip noktasındaki sık iğneler, yani dibe iniyoruz ya, birbirinin üzerinde olmayacak kesinlikle. Birbirinin üstünde olursa eğer şuradaki model bozuluyor. Bozulur yani. Şimdi tekrar başladım. Aynı işlemleri yapacağım gene. Burada bir tane daha gene yaprağım olacak. Pırpır yaptım. Yukarıya çıktım. Pırpır yapıp tekrar aşağıya indim. Buradaki boşluktan gene yukarıya doğru çıkıyorum. Bakın buradaki boşluğa geçiş yapıp şöyle pırpırımı yaptım. iki oldu sayım. Tekrar aşağı iniyorum. Çok da bombeli inmeme gerek yok burada inerken. Şimdi tekrar sayımı kenarda ben üç tane pırpır olana kadar ilerliyordum ya. iki tane oldu. Bir tane daha yapacağım. Sayım üç. Şimdi tekrar aynı yere geri geldim. Buraya şimdi iki tane oldu. Bakın şöyle yaprağımız. Bir tane daha buraya aynısından yapacağım. Şimdi ben burayı tamamlayayım hanımlar. Şuraya bir tane daha aynısından yapayım. Vakit kaybetmeyelim. Ee, üst kısmının yapımı da var çünkü. Evet bakın hanımlar. üç tane yine burada kenarda pırpırım var. Şimdi buradan dip noktasına buraya iniyorum. Diğerlerinde geldiğim gibi.
Sıkıca indim. Bu kenarda bir, iki, üç, dört tane bırakmıştık ama şurada da bir tane gene boşluğumuz var ya, bakın. bir, iki, üç, dört tane ama şuradaki boşluğumuzu da gene sayacağız. Burada beş tane ilerleyip altıncıya geri döneceğim. Bu mesafenin, boşluğun eşit olabilmesi için yapıyoruz bunu. Bu tarz yaptığımız modellerde ben hep böyle yapıyorum zaten. Takip eden arkadaşlar varsa onlar bilirler. bir, iki, üç, dört, bak beş, bu beş. Şimdi burada dediğim gibi dört tane, bunu da saydım. Şu aramız eşit olmuş olacak yani. Şimdi bu altıncıya geri döneceğim. Altıncıya geri dönüp iki tane gene pırpır yapacağım. Buraya küçük ama bunlar büyük değil kesinlikle. Ara modeli burası. Şimdi ben bunu gene devam edeyim hanımlar. Vakit kaybetmeyelim. Yeşil kısımlarımı böylece tamamlayacağım. Bakın bunu yaparken motif motif yapan arkadaşlarım da var. Biz motif olarak yapmayacağız. Ee, böyle yeşilimizi bütün olarak e, tek seferde gidebiliriz bu şekilde yaparsak. Evet hanımlar, bakın bir tanesi burada, bir diğeri de burada. Aramızı ben böyle yapmıştım. beş tane bıraktım arayı. Ee, bakın şu anda bile ütüsüz hali, ama ütüsüz haliyle bile böyle çok güzel kalıp gibi duracak bir modelimiz olacak inşallah. Şimdi buradaki e, yaptığımız bu yapraklarımızı geriye alacağız ya. Şurada atmış olduğumuz köprü vardı. Şu gözlememizin ve şu gözlememizin içerisine geldik. Ortada bir tane boş bıraktık. Şimdi bu iki tanesine tekrar köprü atacağız. Onun için biz bunu böyle geriye doğru yatırıyoruz. İyice de şuradan parmağımızla bastırdık. Bu iplerle yapıyorsanız, yani şunlarla, polyesterlerle yapıyorsanız zaten geriye yatırdığınızda bu direkt hemen böyle şeklini alıyor. Şimdi burada birazcık e, paylı bırakacağım ipimi ve o az önce gösterdiğim gözlemelerden köprümü atacağım. Sıkıca buradan tutturdum. Şu ipimi de bu tarafa alıyorum. Burada da şuradaki gözleme. Yani bunu siz şimdi kamerada belki net göremiyor olabilirsiniz ama yaparken daha rahat göreceksiniz. Bakın o iki gözlemeyi buldum.
Aynı yere yani köprümü şöyle atıyorum. Birazcık bol bırakacağım. Bu kadar yeterli. Burada yaptığım işlemin aynısını bu tarafa yapacağım şimdi. Bakın burada ben buradaki pırpırları üçer tane bıraktım ya. Eğer buraları dört ya da beş yapmak isterseniz burada attığınız köprüleri büyük atmanız gerekiyor sadece. Ben üçer tane yapmak istediğim için buradakileri bu şekilde yaptım. Hiçbir değişiklik yapmayacağım. Hemen içerisinden geçiş yapıp düğümümü şöyle en sola aldım. Ve buradan tekrar başlıyorum. Karşı taraftaki yeşillerde yaptığım gibi bir e, yapraklar yapacağım buraya. Aynı işlemleri yapacağım, yani hiç farklı bir şey yok. Bu modelin ortası farklı olacak şekilde motif motif de yapabiliriz, hazırlayabiliriz. Ben motif yapmak istemediğim için yeşilleri tek seferde gitsin diye böyle yaptım hanımlar. Bana gönderilen modelden tabii ufak tefek farklılıkları var yani. Ama işte dediğim gibi motif motif yapmak istemediğim için. Yoksa motif motif de yapılabilir. Motif yapmayı seven arkadaşlar böyle çiçek çiçek yapıp bağlayabilirler. Biraz daha böyle pratik bir yolu olsun. Hem de farklısını görün istediğim için. Bakın üç tane yaptım. Hemen aşağıya geliyorum. Şimdi tekrar başlıyorum buradan. Şimdi bu ortalara geldiğimizde şunu da kesebiliriz artık. Bu daha fazla geriye gitmeyecektir. Bunu en dipten alabilirim. Hiçbir yerde ip eklemesi falan belli olmayacak. Modelimiz bittiğinde siz de göreceksiniz inşallah. Şimdi ben şu iki tane yaprağımı da gene burada yaptığım gibi tamamlayayım. Evet hanımlar, buradaki gül kurusunu tamamladım. Bir diğer rengim böyle griydi. Onu da tamamladım. Şimdi burada ortada birer tane boşluğumuz var diye ben buralara birer tane böyle üçlü pırpır yapacağım. Şöyle geliyorum.
Tam ortadaki pırpırımın içerisine, daha doğrusu zürafanın içerisine şöyle üç tane pırpır yapacağım. bir, iki ve üç. Buralardaki boşluğu da kapatmak için. Benim yazmamın içerisinde zaten sarı rengim var. Yani onu özellikle kullanmak istedim. Sarım çünkü yeşilden bile daha çok. Bence önemli yani bu. Pırpırımı da bu şekilde hazırladım. Şimdi bakın. Bir de buradaki, e, şuradan hemen göstereyim. Buradaki iniş noktalarımıza gelip böyle gene sarı rengimle buralara tam şu köşe noktasına geliyorum. Buraya sık iğneler yapacağım şöyle. İki tane yaptıktan sonra yandakine geçeceğim. Şöyle ipimi atlatarak tam gene köşesine iki tane geleceğim. Bir ve iki. Buraları da bu şekilde tamamladıktan sonra aralarımdaki iplerimi gene keseceğim. Buraları da tamamladıktan sonra modelim bitmiş olacak hanımlar. Şu an ütüsüz hali. Hafif bir şekilde de gene ütüsünü yapacağım. En son şöyle yazmamızın içerisindeki duruşuna da birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın. İkisini de tamamladım. Çok çok güzel duran bir model. Zaten böyle kalıp gibi de duruyor. Şöyle bakın. Kalıp gibi duruyor gerçekten. Eğer bu iplerle yapıyorsanız bittikten sonra modeliniz böyle sabunlu bir tülbentle ütülerseniz de kesinlikle bir daha bozulma falan yapmaz. Bu bütün modeller için geçerli. Sadece bu model için değil. Bu model de zaten çok güzel. Elimizde yaparken bile ütülü gibi duruyordu. Çok güzel bir model oldu gerçekten. Dileyenler dediğim gibi daha büyük de yapabilirler bunu. Ben biraz daha böyle orta boylarda yaptım.
Umarım sizler de beğenmişsinizdir hanımlar. Yani bu tarzı geriye yatırmalı yaprak modellerini en kolay bu şekilde yapabilirsiniz. Dediğim gibi motif motif de yapabilirsiniz bunları. Motif yaptığınızda orta kısmı böyle olmaz tabii ki. Burası benim yazmamın ön yüzüydü. Şöyle ben ekran görüntüsü almak isteyenler için tutayım. Aralarımız da bu şekilde bence iyi. dokuz tane modelde bırakabilirsiniz mesela bu modelleri yaparken. dokuz tane şu çiçeklerden yaparsınız bir kenara. Arayı da ona göre denk getirirsiniz mesela. Onun ayarlamasını da yine bu videonun altına bırakayım ben. İzlemek isteyen arkadaşlarım varsa oradan izleyebilirler. Bu modeli bu sıklıkta yapıyor olursanız eğer <clears throat> yedi yüz T L civarında yapabilirsiniz hanımlar. Şöyle arka taraftan görüntüsü de bu şekilde olacak. Tabii ki bunda e, bu modelde fark ediyor. Ön yüzü, arka yüzü var. Ama arka taraftan da bakın hiç ip eklemelerimiz falan kesinlikle belli değil. Yani iplerimizin hem muntazam olması lazım hem ekleme yerlerinin hiç belli olmaması gerekiyor. Bunlar tabii ki fiyatları çok etkiliyor hanımlar. Ben böyle bir modeli bunun ve bunun gibi şu kısmı geriye yatırılan modelleri genellikle tek renk yazmalara ve şöyle içi boş yazmalara çok yakıştırıyorum. Bu tarz içi boş yazmalarda çok çok güzel duruyor. Yaprakları böyle geriye yatırmalı modeller. Yazmam böyle bir yazmam. Çok çok harika gerçekten. Ee, benim çok sevdiğim bir yazmam. İçi boş yazmalar çok fazla yok bende ama böyle arada çok beğendiğim bir renk falan olursa, bir desen olursa onu da yine sizler için böyle bulundurmaya çalışıyorum. Şimdi şu taraftan desenini göstereyim de boş kısmı da buraya gelsin. Bakın içi boş olan yazmalarda içerisindeki duruşu da bu şekilde olacak. Umarım beğenmişsinizdir hanımlar. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Beğeneceğini, seveceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa onlarla da modeli paylaşabilirsiniz. Bu videoyu paylaşabilirsiniz.
Kanalıma abone olmak da ücretsiz. Abone olup bildirimleri de açarsanız yüklediğim tüm videolardan zamanında haberdar olabilirsiniz. Bence umarım denersiniz hanımlar. Çünkü hani böyle görüntü olarak belki zor geliyor gibi, zor gibi olabilir ama yapımı gerçekten zor değil. Bittiğinde de gayet alımlı, güzel bir model oluyor. Yapacak olan herkese şimdiden kolaylıklar dilerim hanımlar. Başka modellerde tekrar görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.